Merhabalar, Ahestebirömür kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fındıklı magnolia yapacağız. Öncelikle ocağa aldığımız tenceremize 1 litre sütümüzü boşaltıyoruz. Ardından 1 su bardağı şeker, 1 adet yumurta sarısı, 1 fincan mısır nişastası kullandım ben. İstediğiniz nişastayı tercih edebilirsiniz. 2 dolu yemek kaşığı unu ilave ediyorum ve karıştırıyorum ocağın altını yakmadan. Güzelce harmanlıyoruz. Malzemelerini karıştırdığımız muhallebimize vanilimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz kaynayana kadar. Yoğun bir kıvam alacaktır 5 dakika sonrasında. Yoğun kıvam aldıktan sonra ocaktan alıp ılımaya bırakıyoruz. Ilıyan muhallebimize bir paket kremamızı ilave edip karıştırıyoruz. Ardından sunum kaselerimize süsleyerek ilave edeceğiz. Damak çatlatacak 3 lezzeti bir araya getirme vakti. Gördüğünüz gibi eşit şekilde kaselerime muhallebiyi pay ettim. Arada kalacak ikişer tatlı kaşığı fındığımı da ilave ederek çileklerle süsledim. Magnolialarımızın son aşamasına geldik. Süsleme aşaması. Dilerseniz siz rondodan çekilmiş bisküviyle de süsleyebilirsiniz. Bizim ev ahalisi daha çok fındıklı sevdiği için ben yine üzerine fındıkla süsledim.
Tabii ki meyveleri farklı kullanabilir. Muzlu magnolia özellikle deneyebilirsiniz. Oldukça pratik, ferah bir tatlı olduğu için çok tercih ettiğimiz bir ürün. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.